Yerli üretim ve katma değerli üretimin yanında olan, Türkiye'nin sanayi alanında küresel bir aktör olması için canla başla çalışan, katılımlarıyla IBIA Expo 2022'yi onurlandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Kıymetli iş insanlarımız, saygıdeğer misafirler, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Yatak Yan Sanayi ve Teknolojileri Fuarı açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan, böyle güzel bir fuarda sizinle kısa da olsa vakit geçirmekten gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun da aynı zamanda yıl dönümü. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu ülke için fedai can eden bütün şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Rabbim inşallah bir daha bu topraklarda hiçbir zaman kurtuluş yaşamayı bize göstermesin. Bu topraklarda illet payidar olarak Allah evlatlarımızla, torunlarımızla yaşamaya devam edelim. Türkiye Doğu Bakanlığı olarak fuarları ziyaret katılmaya gayret gösteriyorum. İşte bugün de iki fuarın açılışını yapmak üzere İstanbul'a gelmiştik. Ama Şekip Başkanım girişte kolumdan tuttu. Sayın Bakanım aynı zamanda kuyumculuk fuarı var. Ona da gelmeniz lazım dedi. İnşallah onu da açacağız. 3 fuarı bugün açmış olacağız. Buradan İnşallah TÜYAP'a gideceğiz. Orada da Demir Çelik Fuarı'nı açmış olacağız. Ve gerçekten böyle bir canlılığı yaşıyor olmaktan, Avrupa'da resesyonun konuşulduğu, Amerika'da resesyonun konuşulduğu bir dönemde böyle fuarlarla cıvıl cıvıl bir ortamı yakalamaktan biz gerçekten çok memnunuz. İnşallah bu şekilde devam etmek istiyoruz. Şunu da ifade ediyoruz. Biz Getirmiyoruz. Ve kuruluşlarımız ilgili kuruluşu fuarı konumunda. 4 gün sürecek fuar